Herkese tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok ama çok üzücü bir haberle karşınızdayım arkadaşlar. Bugün e, biliyorsunuz ki teşkilat pususunun final bölümünü çektik. Kasa pususunda ya kasa pusu iki aylığına duracak. iki aylığına devam etmeyecek. Yeni sezon iki ay sonra iki ay sonra bir yeni sezon geliyor. Yeni sezonda devam edeceğiz. Yani Chapter iki sezon beşte devam edeceğiz kasa pusularına. Neden dersiniz arkadaşlar? Doom'un Diyarı diye bir yer geldi biliyorsunuz ki. Doom'un Diyarı çok zor arkadaşlar. Yani girmek çok zor. Ya, pusu videosu çekmek çok zor. Bakın sabahtan beri iki gündür, üç gündür videoyu çekmeye çalışıyorum. Çekemedim, bıktım ben. Ben de bıktım arkadaşlar. Bir dahaki sezon dedim ki, dedim ben de bir dahaki sezon devam edeceğim bu pusu videolarına. Ya, e, eğlenceli videolar gelecek, onu söyleyeyim. Eğlenceli videolar gelecek ama pusu videosu Chapter iki sezon beşte gelecek. Sezon finalini bıraktık. Şu an e, pusu videosu iki ay sonra devam edecek. iki ay sonra kaldığımız yerden yepyeni bir aksiyon, yepyeni bir heyecanla devam edeceğiz arkadaşlar. Eee Kasa pususu iki bir dakika, savaş biletini de şöyle göstereyim abi. Savaş biletinde neler var? Şöyle. Evet, otuz Kasım. Altta görüyorsunuz ki Chapter iki sezon dört otuz Kasım tarihine kadar diyor arkadaşlar. Ee, biz hemen bir, bir ay mı? Bir ay mı bilmiyorum kaç. Aynen bir ay galiba bildiğime göre arkadaşlar. Ee, otuz Kasım'dan sonra videolarımıza devam edeceğiz. Ya pusu videolarına devam edeceğiz dediğim gibi. Arkadaşlar siz kralsınız, adamsınız. Ee, arkadaşlarımla böyle ta, daha güzel, daha eğlenceli, e, canınızın sıkılmaması için, sizi eğlendirmek için daha güzel videolar çekeceğim arkadaşlar. Ama pusu videomuz durdu. Ya şu an e, duraklatıldı arkadaşlar. Video duraklatıldı. Neyse, bu videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.